Hani hep deriz ya, anne ve baba çocuklarını koşulsuz sever. Aslında hayatın ilk yıllarında bu böyle değildir. Koşulsuz sevgi çocuktan anne ve babaya akar. Anne ve baba ne yaparsa yapsın, İsterse çok iyi bir ebeveyn olsun, isterse abartarak söylüyorum çok kötü bir ebeveyn olsun, kemerle dövsün, hiç fark etmez. Çocuk gene de hep halk dilinde söylediğimiz anne diye ağlar. Ne yaparsanız yapın, kim olursanız olun çocuk sizi sevmeye devam eder. Ama biz sadece ebeveyn olduğumuz için değil, aynı zamanda toplumun öğretileri, öğrenilmiş ebeveynlik doğrultusunda çocuklarımıza bazı kurallar öğretiriz. Bunu da iyi niyetle yaparız. Ahlaklı insan olsun, erdemli insan olsun, doğru ve dürüst olsun diye. Ve çocuklara bu sefer deriz ki iyi bir şey yaptığında aferin, kötü bir şey yaptığında da sana çok kızdım. Ama çocuklar burada şunu algılıyorlar. Annem ya da babam benim davranışıma değil, bana kızıyor. Ben benim davranışımdan dolayı cezalandırılmıyorum ya da azar işitmiyorum. Ela olduğum için azar işitiyorum mu düşündüğüm noktada bu benim üzerimde on üzerinden onluk bir travma, bir darbe yaratıyor. Biz bunu yapmak durumunda mıyız? Evet, yapmak durumundayız ama ne söylediğimiz değil, nasıl söylediğimiz olay deriz ya hep. Çocuklarımızla bu iletişimi kurarken sana değil, şu an bu davranışına tepki gösteriyorum diyoruz. Ama sonrasında gel gelelim. Çocuk kendi olmaktan, sadece çocuk değil, yetişkin olduğu zaman da kendi olmaktan çekinen, kendi doğrularını söyleyemeyen, topluma göre uyum sağlayan, dibe çöktüğü zaman ne yapacağını bilemeyen yetişkinlere dönüşüyor. Koskocaman insanlar oluyoruz ve dara düştüğümüz zaman sadece karamsarlığa ve kaygıya kapılıyoruz.